Merhabalar, ben fizyoterapist Furkan Ergül. Ee, lisansımı Karabük Üniversitesi'nde tamamladım. Ondan sonra da şimdi de Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde yüksek lisansımı yapıyorum. Ee, bu kliniğimizi de bir yıl önce, yaklaşık bir yıl önce Fizyofer adı altında açtık. Bir yıldır da faaliyetlerimizi fizyoterapi ve pilates alanında sürdürüyoruz. Tabii ki bel fıtığı, boyun fıtığı, omurlarımız arasındaki disklerin taşma veya e, taşma oluşturarak sinire baskı yapması ve bu da sinir hattı boyunca insan vücudunda ağrı meydana getirmesiyle oluşuyor. E, bu daha çok boyun fıtığı, e, kolumuza sinir hattı boyunca kola baskı yaparak kolda uyuşma, ağrı, karıncalanma, elektriklenme gibi vakalar yaratıyor. Belde ise kalça ve bacak tarafına doğru inen aynı e, şeyleri görebileceğimiz yine karıncalaşma, ağrı, uyuşma gibi vakalar görebiliyoruz bu tarz durumlarda da. Bunlarda da tedavi olarak en belirgin tedavi yöntemi manuel terapi. Kliniğimizde de uyguladığımız manuel terapi yöntemlerimizle birlikte seanslar ilerledikçe de desteklediğimiz egzersiz programlarıyla da birlikte bunları harmanlayıp güzel bir sonuç alabiliyoruz. Hastalarımızın çoğunu ameliyattan kurtarabiliyoruz. Ee, ilerleyen seviyelerinde tabii ki ameliyat gerekebilen danışanlarımız da oluyor ama çoğunda fizik tedaviyle sonuç almak mümkün bu vakalarda da. Ee, bunun için aslında bir yaş aralığından bahsetmek zor ama e, genellikle orta yaş grubu ve yaşlı grupta daha sık görüyoruz. Gençlerde de görülmeye tabii ki başladı artık ama orta yaş ve ileri yaş gruplarında çok daha sık görüyoruz. Kullanıma bağlı tabii ki. Tedavi süreci şu şekilde, kliniğimiz için bahsedecek olursam, gelen danışanlarımızı öncelikle ön görüşmemizi yapıyoruz, değerlendirmelerini yapıyoruz, durumlarını kontrol ediyoruz. Bizim için ağrı durumu burada çok önemli. Ağrının e, yeri, konumu ve ağrının e, şiddeti bizim için çok önemli. Buna göre bir tedavi programı oluşturuyoruz. Seans seans ilerliyoruz. Öncelikle bir profesyonel destek almalarını, doktor veya fizyoterapist e, gözetiminde profesyonel bir destek almalarını öneriyorum. Onlar dahilinde oluşturulabilecek programlarla, e, manuel terapi yöntemleriyle birlikte tedavilerinin olmalarını, daha sonrasında da yine bir profesyonelin hazırladığı e, bir egzersiz programıyla çalışmalarına devam etmelerini rica ediyoruz.